Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte tiramisu yapacağız. Kedi dili kullanmayacağız, kekle hazırlayacağız. Bir de böyle deneyin, inanın çok lezzetli oluyor. 4 tane yumurtayla 1,5 su bardağı şekeri keki için çırpıyorum. 1,5 su bardağı süt ekliyorum. Benim kalıbım biraz geniş olduğu için ben 1,5 bardak ölçü kullandım. Siz kalıbınıza göre bir bardakla da yapabilirsiniz. Bir su bardağı sıvı yağ koyuyorum. Yarım su bardağı da su koydum. Güzelce sıvılarımı çırpıyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekliyorum. 3-4 yemek kaşığı kadar kakao koyuyorum. Benim kakaom dark kakaolardan, yani bitter kakaolardan. Siz ona göre ayarlarsınız miktarını. Güzelce çırpıyorum. Aslında klasik bir kek hazırlıyorum. Yani çok zor değil. Hem kolay hem kreması, tiramisu kreması, o yüzden çok lezzetli olacak. Hafif olacak. Aldığı kadar un ekliyorum. Yağladığım, unladığım kelepçeli kek kalıbıma kek harcımı koyuyorum ve 180 derecede pişirmeye bırakacağım. Borcamda da yapabilirsiniz. Borcamda da çok güzel olacaktır. Ben bu sefer kelepçeli kalıp kullanmak istedim. Kekim pişerken kremama geçiyorum. 1 litre süte 1 su bardağı şeker koydum. 7 yemek kaşığı un koyuyorum. Bir tane yumurta sarım var. Yumurta sarımı da koyup koyulaşana kadar çırparak topaklanmaması için ocakta pişiriyorum. Piştikten sonra bir paket vanilya ekliyorum ve güzelce çırpıyorum. Aslında bir kutu labne koyuyorsunuz. 200 gramlık bir kutu. Benim kutum büyüktü. 400 gramlık kutuydu. O yüzden yarısını ekledim. Siz normal bir kutu labne kullanabilirsiniz. Yani toplam 200 gram labne kullanmış olacağız. Kekim de bu sırada pişti. Kekimi ikiye bölüyorum. Yarısını tabak yardımıyla ayırıyorum.
Islatmak için kahve kullanacağız. Çok güzel bir tiramisu olacak. 2 yemek kaşığı granül kahvemi bardağıma koyuyorum. Çözünebilen herhangi bir kahve. 4 yemek kaşığı şeker ekleyip bir su bardağı sıcak suyla kahvemi hazırlıyorum. Siz direkt bu hazır üçü bir aradalardan da kullanabilirsiniz. Direkt suyla hazırlayabilirsiniz onu. Şimdi kekimin ilk parçasını her tarafını güzelce kahveyle ıslattım. Kremamdan biraz alıyorum. Yayıyorum güzelce arasına. Ben bu sefer üzerini şekilli yapmayı tercih ettim. Siz normal kremasını en üst katında kremasını sıvayıp direkt kakao da serpebilirsiniz. Ama bu şekil tiramisu'ya çok yakışacaktır. Top top yapacağız üzerine. Çok yakışıyor, çok güzel oluyor. Mutlaka bir de böyle deneyin. Kekin diğer parçasını da üstüne kapatıyorum. Yine kahvemle her tarafını eşit bir şekilde ıslatıp bu sefer çok az koyacağım en üst katına. Çünkü şimdi krema sıkma torbasıyla böyle top top sıkacağım için çok az koydum. Siz böyle sıkmak istemezseniz kalan kremayı da en üst katına koyabilirsiniz. Sıkma torbama kalan kremamı aldım. Duyumu en altına yerleştirmiştim. Üzerine kremayı koydum. Ucundan kestim ve bu şekilde küçük küçük toplar halinde tiramisu'ma şekil veriyorum. Evet, üzerini komple bu şekilde tamamlıyorum. Daha sonra en üstüne kakao eleyeceğim. İsterseniz burada kakaonuza Türk kahvesi de karıştırabilirsiniz ama bu şekilde daha güzel oluyor. Evet, tiramisum hazır. Mutlaka en az 5-6 saat dolapta dinlendirin. Bir gün dinlendirirseniz daha lezzetli olur hatta. Dinlendirdikten sonra bakın servis edelim. Çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Kedi dili sevmiyorsanız veya farklı bir tiramisu tarifi arıyorsanız bir kere de böyle deneyebilirsiniz.
Kremasından dolayı çok da hafif oluyor. Ağır gelmiyor. Bu yüzden severek tüketeceğinize eminim. Bakın şöyle yandan ara katlarını, görünüşünü size göstereyim. Görüntü olarak da çok şık görünüyor. Misafirlerinize de severek hazırlayacağınıza eminim. Kahveyle güzelce ıslattığımız için de hem kuru olmuyor, yumuşacık oluyor. Tarifimi beğendiyseniz ve eğer denerseniz Instagram'dan benimle paylaşmayı unutmayın. Instagram adresimi aşağıdaki kutucuğa bırakacağım. Videomu beğendiyseniz eğer beğene tıklamayı, yorum yapmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.